Bugün size yedi bin ile on bin arası alınabilecek en iyi fiyat performans oyuncu bilgisayarlarından bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce size bir bilgi açıklamak istedim. Bu işlemcilerde yazan mesela i yedi on bin üç yüz ya da i beş beş bin yedi yüz gibi bazı terimler oluyor. Ve o terimlerin genelde son harfinde H, T, S, M, Q, X, U, Y, H Q bu tür şeyler oluyor. Bunların ne olduğunu size anlatayım. Öncelikle işlemci markasının sonunda H yazdığı zaman zaten bugün inceleyeceğimiz bilgisayarların hemen hemen hepsinde H yazıyor. Yani yüksek performanslı grafik işlemci. Diğerlerine mesela T var, güç tasarrufu, Q var, e, dört çekirdekli, S var, performans önceliği, High Q var. High Q biraz yüksek model bilgisayarlarda bulunuyor. O da yüksek performanslı ekran kartı olan işlemciler için. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle dolar kuruna bakalım. Sayfayı yeniliyorum. Bugün tarihi itibariyle on beş Haziran ve dolar sekiz elli dört. Bilgisayarları ucuzdan pahalıya doğru sıraladım ve ilk sıraya geçiyorum. İlk inceleyeceğimiz Casper Excalibur G yedi yüz yetmiş. Bu dokuzuncu nesil bir işlemciye sahip. Intel Core i beş. Gördüğünüz gibi burada H var. Bahsettiğim şey buydu. sekiz gigabayt RAM'e sahip ve iki yüz kırk gigabayt S S D'ye sahip. Fiyatı şu an için indirimli olarak yedi bin iki yüz doksan üç T L. Teknik özelliklerine yine bakmak istersek dört gigabayt ekran kartı var. Nvidia GeForce G T X dokuzuncu nesil Intel Core i beş ve bu da yüksek şey yüksek perform yüksek performans grafik işlemcili dediğimden. Öne çıkan özelliklerden bir tanesi işletim sistemi yok. Yani FreeDOS, siz içine Windows'u veya Linux'u ya da kullanacağınız işletim sistemi hangisi onu siz kendiniz kurmanız gerekiyor. Numara, numeratik tuşlu aydınlatma, yani her bir tuşun altında R G B L E D var. Bu da rastgele istediğiniz konfigürasyonda arttırabilirsiniz demek. RAM sisteme bağlı ama emin değilim ama galiba çift slotlu. Eğer sekiz gigabayt başka bir RAM alıp sekiz artı sekiz şeklinde on altı gigabayta çıkartabilirsiniz. Tavsiyem de budur. iki adet U S B üç nokta bir bağlantısı var. Bilgisayarımız bu şekilde. İkinci bilgisayarımıza geçelim. H P Pavilion. Bu da gördüğünüz gibi Intel Core i beş onuncu nesil. Yüksek performans işlemci, işlemcili. sekiz gigabayt RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Ekran boyutu on altıya bir inç. Bir öncekisi on beş nokta altı idi. Fiyatı yedi bin üç yüz yirmi beş. Özelliklerine tek tek bakmamız gerekirse sekiz gigabayt RAM var. onuncu nesil i beş işlemcili. Burada zaten diğer özelliklerini görüyoruz.
İşletim sistemsiz D D R dört destekli sekiz gigabaytlık bir RAM slotuna sahip. Bunu da aynı şekilde internetten araştırarak bazı bilgisayarlarda iki, bazı bilgisayarlarda da dört tane RAM slotu oluyor. Ama genelde yeni çıkan iki bin on dokuz ve sonrası tüm bilgisayarlarda hemen hemen iki tane RAM slotu oluyor. Gördüğünüz gibi buradan sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D. Ama mesela burada gördüğünüz gibi burada iki tane RAM slotu var ve ikisi de dört artı dört şeklinde. Yani bunu yükseltemezsiniz. Diğer RAM'i çıkarmanız gerek yükseltmek için. Üçüncü laptopumuza geçme, geçelim. Üçüncü laptopumuz M S I G F altmış üç. O da Intel Core i beş işlemcili onuncu nesil yüksek performans. sekiz gigabayt RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Şu ana kadar gördüğümüz ilk üç dört bilgisayarda da hemen hemen tüm özellikler aynı. Hatta evet aynı. Bunda da işletim sistemi yok. Bunun da ekranı on beş nokta altı inç. Fiyatı yedi bin altı yüz yirmi bir lira. Aşağı inip teknik özelliklerine bakmak gerekirse hafıza yuvası iki slot. Yani bu da büyük ihtimalle sekiz, dört artı dörttür. Buradan teknik özelliklerine bakmamız gerekirse biraz aşağı inelim. G D D R altı destekli bellek tipi var. dört gigabaytlık bir ekran kartı var. Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli ekran kartı. onuncu nesil Intel Core i beş. Klavye aydınlatmalı ama numara, numaraltik değil maalesef. Yani tek bir yerden aydınlanıyor. sekiz gigabayt RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Bir sonraki cihazımıza geçelim. Lenovo IdeaPad Gaming üç. Bunda Intel'e kıyasla A M D Ryzen beş işlemcisi kullanılmış. Bu da gördüğünüz gibi yüksek performans, sekiz gigabayt RAM. Diğerlerine kıyasla bunda iki yüz elli altı değil beş yüz on iki gigabayt S S D bulunuyor. dört gigabaytlık G T X bin altı yüz elli ekran kartı, işletim sistemsiz ve Full H D olduğu söyleniyor. Bunun fiyatı yedi bin altı yüz elli lira. Teknik özelliklerine bakalım. dört gigabayt ekran kartı olduğunu söylemiştik zaten. dördüncü nesil A M D Ryzen beş işlemcili. İşletim sistemi FreeDOS, işletim sistemi yok. sekiz gigabaytlık RAM'i var. Ve beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. Bu önceki modellerden tek farkı A M D Ryzen beş kullanması ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'ye sahip olması. Bir sonraki modelimize geçelim.
Acer Nitro. Bu da aynı şekilde A M D Ryzen beş dördüncü nesil, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D bulunuyor. Oyun için bilgisayar alıyorsanız size depolama gerekeceği için bu iki yüz elli altı gigabayt yetmez. Bunun yerine harici bir hafıza almanız gerekebilir ya da takmanız gerekebilir. Bunun işletim sistemi Linux olduğu söyleniyor. Yine on beş nokta altı inç, fiyatı yedi bin sekiz yüz. Özelliklerine geçelim. Ee, dördüncü nesil A M D Ryzen beş, dört gigabayt ekran kartı var. Nvidia GeForce yine bin altı yüz elli, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. U S B iki sıfır girişi yok. üç adet de U S B üç nokta bir girişi var. Bir diğer modelimize bakalım. Casper Excalibur G yedi yüz yetmiş. Bu dokuzuncu nesil Intel Core i beş. Bunu diğer önceki Casper Excalibur'dan ayıran en önemli fark ise sekiz değil on altı gigabaytlık RAM'e sahip olması. Ama S S D'si yine düşük. iki yüz kırk gigabayt, işletim sistemsiz. Bunun fiyatı da sekiz bin T L. Özelliklerine geçelim. İnelim biraz aşağı. Yine ekran kartı dört gigabayt Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli. Şu ana kadar bahsettiğim tüm bilgisayarlarda bu şekilde. dokuzuncu nesil olması kötü. Şu an on birinci nesil Intel'ler var. Intel Core i beş yine H yüksek performans serisi. İşletim sistemi yok. on altı gigabayt RAM'i var. iki yüz kırk gigabayt S S D'si var. Ve iki adet de U S B üç sıfır girişine sahip. Bir diğer modelimiz H P Pavilion. Bu da sekiz bin üç yüz T L. A M D Ryzen üçüncü jenerasyon H serisi, sekiz gigabayt RAM var, iki yüz elli altı gigabayt S S D var. Yine aynı şekilde dört gigabaytlık ekran kartı ama bin altı yüz elli yerine bin elli, daha düşük bir ekran kartı. Ama yine işinizi görecektir. Ekran kartı dört değil üç gigabayt. A M D Ryzen beş işlemcili, sekiz gigabayt RAM'e sahip, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Bir sonraki modelimize geçelim. Acer Nitro. Bu şu ana kadar öncekilere göre en iyisi bence bu. Fiyatı sekiz bin altı yüz lira ve bize sunduğu özellikler Intel Core i beş on birinci nesil yüksek performans serisi, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D ve Linux işletim sistemi ile beraber geliyor. on beş nokta altı inç.
Öncelikle yine aynı ekran kartı bin altı yüz elli, dört gigabayt RAM, ekran yenileme hızı yüz kırk dört hertz, on birinci nesil Intel Core i beş işlemcili, on altı gigabayt RAM'e sahip, beş yüz on iki S S D'ye sahip. Bir diğer modelimiz M S I Bravo on beş. Bu da A M D Ryzen beş işlemcisine sahip, dördüncü jenerasyon H serisi, sekiz gigabayt RAM'i var, beş yüz on iki S S D'si var ve işletim sistemsiz. Fiyatı ise sekiz bin yedi yüz on altı T L. Ekran kartı A M D Ryzen R X, R H, R X beş bin üç yüz M serisi. Yüksek seviye harici ekran kartı ama üç gigabayt ekran kartı. A M D Ryzen beş işlemcisi, dördüncü jenerasyon H serisi, işletim sistemsiz, RAM'i sekiz gigabayt, S S D'si beş yüz on iki gigabayt. Bir sonraki modelimize geçelim. Asus tuf Gaming. Bu da Intel Core i beş işlemcisine sahip, onuncu nesil yüksek performanslı işlemci, sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D'ye sahip. G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartına sahip ve işletim sistemsiz. Fiyatı sekiz bin sekiz yüz T L. Ve bu klavyede arka aydınlatmalı. Numaratik değil. Şuradan diğer özelliklerine bakmamız gerekirse pek söyleyecek bir şey yok. Zaten hepsini yukarıda söyledim. onuncu nesil Intel Core i beş işletim sistemsiz, sekiz gigabayt RAM'i var, beş yüz on iki S S D var. Üretim amacı oyun. Bunun bir üst modeli. Üst model değil de yükseltilmiş paketi diyelim. Bu ile daha doğru olur. Aynı bilgisayar. Tek farkı bunda on altı gigabayt RAM var. sekiz yerine on altı. Ve dokuz bin dört yüz doksan T L. Intel Core i beş onuncu nesil. H işlemcili, beş yüz on iki gigabayt S S D var. Burada zaten aynı bilgiler olduğu için tekrar söylemeye. Bu arada bunun ekran yenileme hızı yüz kırk dört hertz. Bir diğerine geçelim. Monster Abra A yedi. Bunun piyasada birçok çeşidi var. Bizim şu an incelediğimiz V on iki nokta dört nokta iki Intel Core i beş onuncu nesil H işlemcili, on altı gigabayt RAM'e sahip, beş yüz on iki S S D'si var ve G T X bin altı yüz elli Ti dört gigabaytlık ekran kartı var ve diğerlerinden ayıran en önemli fark ise on yedi nokta inçlik, on yedi nokta üç inçlik büyük bir ekrana sahip. Gördüğünüz gibi özelliklerine inmek gerekirse İnemedim. Şurası değil mi? Evet, özelliklerinde sadece bu yazıyor. Zaten hemen hemen ihtiyacımız olan tüm bilgileri vermişler. on altı RAM, beş yüz on iki hafıza, dört gigabayt ekran kartı, onuncu nesil i beş. Bir diğer modelimize geçelim. Casper Excalibur G yedi yedi yüz seksen. Bu galiba tükenmiş. Zaten bunu bulmak zor biraz. Daha önce iki üç farklı siteye baktım. Galiba şu an sadece MediaMarkt satıyordu. Orada da tükenmiş. Fiyatı yanlış değilsem dokuz bin dokuz yüz elli T L gibi bir şeydi. Yanlış da olabilir. bir terabayt H D D, iki yüz kırk gigabayt S S D, dört gigabayt ekran kartı, onuncu nesil H serisi, Intel Core i beş işlemcisine sahip. Ve boyutu on yedi nokta, bu direkt on yedi inç olarak yazmış. yüz kırk dört hertz destekli. Gördüğünüz gibi ürüne bakabiliyor muyuz? Bu şekilde numara, numaratik aydınlatmaya sahip. Yani her bir tuşun altında kendine ait bir aydınlatma için L E D'i var. Resimlere baktığıma göre sol tarafında şarj girişi ve iki tane U S B üç ya da üç nokta bir girişine sahip. Aynı zamanda kulaklık girişi var. Sağ tarafına bakabiliyor muyum? Bir sonraki laptopumuza geçelim. Videomuzdaki son laptop Asus Nitro beş Intel Core i yedi işlemcisine sahip, onuncu nesil, yüksek performans, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki S S D, dört gigabayt ekran kartı, işletim sistemsiz, yüz kırk dört hertz. Özelliklerine inmek gerekirse zaten söylediğim gibi bunda aynı dediğim numaratik tuş aydınlatması var. Oyun ve eğlence için onuncu nesil ve Intel Core i yedi diğerlerine göre daha yüksek. D D R dört RAM'i var. on altı gigabayt şarj kullanım süresi dört ile altı saat. U S B üç nokta birden üç adet de girişi var. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuşumdur size. Bu seriyi beğenirseniz daha farklı ucuz yollu oyuncu bilgisayarı nasıl toplanır veya bilgisayarlar hakkında hangi bilgisayarı almalıyım gibi sorulara cevap vereceğiz. İzlediğiniz için ya da dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuz bu kadar.